Cevaplarız. Hocam, altın takmak erkek için neden haramdır? Kadın da helal olan erkekte neden haramdır? Açıklar mısınız? Biz bunu açıkladık. Şimdi bazı vücut yapısına göre erkeğin vücut yapısı ayrıdır, kadının vücut yapısı ayrıdır. Aynı hayvanın butu ayrıdır, sırtı ayrıdır, kaburgaları ayrıdır. Hepsinin lezzetleri ayrıdır. Kaburgasından pirzola, sırtından bonfile, butundan da kuşbaşı yahut kıyma yaparsın. Şimdi et hep et ama değişik lezzetlerde. Kadının eti de yaratılış itibarıyla değişiktir. Kadına helal olan erkeğe vücuduna yasak olduğu için, yani ona dokunacağı için haramdır. Bu bir. Yasaktır. Haram demeyelim, yasaktır. Bu bir. İkincisi, mühim olan noktalar, Allah-u Teala kadını süs olarak yarattı. Süse de süs lazım. Süslenecek. Ona helaldir. Erkekse bu süslerden aridir. Altın erkeğin gururunu ve kibrini okşar. Bu bakımdan da erkeğe yine yasaktır. Çeşitli manalar var. En güzeli bu iki söylediğimden hükümlenirsen sana yeter.